Watch out!
Havada pingim çıktı, boku yedik. Sesim geliyor mu? Sen seni gideceğin zamanı ya. Benim de pingim çıktı az önce. Çok dinlemedim. Oo. Oo nice. Bakıyorum buna. A K var, M yirmi dört var bunda, gel şunda.
Marked an enemy's death crate.
Bende M dört var. Nasıl lan? Adam bayıldı diye saldım ha. M yirmi dört aldın mı? İnşallah. <laughs> Ha bir daha var orada. Ben bu taraftan oynuyorum. Dışarıda. Yumruklayayım bunu. Aman ha. M dört var bunda.
Marked a location.
Kıyafeti verdiğim oğlan. <laughs> Vallahi kıyafetini verdiğim oğlan. Hmm, sen yatıyor.
Aynı ben öldüm daha ne?
Sen yatıyor, biz çalışıyorlar. Öğrenelim.
Ya bırak bana ne gelecek, sana gelsin o zaman. Gidin bir yere. Ya gidin bir yere alın.
Olur.
Sola patlatmayın, gidin bir yere alın ya. Doğru. Dolandırmam, dolandırmıyoruz ona diyorum.
Nasıl anlamadın lan?
Isık düşük geliyor, geriden geliyor. Bana da aynı.
Allah Allah.
Hmm.
E, elini koyuyor dedim.
Yo, bana hala derinden geliyor.
Görmedim abi ben o. Öldükten sonra leşi göründü.
Ahmet'e el bombasını.
Yok ya. Yok ya. Yok la yok. Ölmedim. Sonra denk geldiğimizde ben patlatacağım.
<laughs> Ayrı biliyor musun?
Ha. Sağdan uçak geliyor.
Atlıyorum. Hadi lan o. Vay ne var?
Yapma öyle hareketler ya. Yine adına yapıyor var.
Attı.
Ya bırak bu işleri ya.
Daha ileri gibi sanki bu çünkü de.
Adam adam video kaydına video kaydı açtım mı diye bakıyor. Videoyu atacak. Botlar koruyorsunuz böyle refleks var mı sizde diye yazacak ya.
<laughs>
Biliyorum biliyorum. Geliştirme geliştirmeyin mi? Ya yaptım ben kafayı bozar. D P alıyorum ya. Ya yapmak için D P alıyorum ya. Biri yap, biri yapıyorum ben şeyimi.
Var mı yok?
Sonra Ahmet'i mobiletle gitti. Yukarıda
Eee. Niye la? Al öldürdüm ikisini de.
hile la o bu spa. Aşağıdan da yapıyor bunları ha.
Ya canım kimden çatışıyordun?
Muhammed Ahmet destek veriyor. Oradan
Öyle yaptım. Ha siktir önümde çıktı amına koyayım.
Marked a location.
Bir tane ileridekini baydım da. Bana geldi dibimde.
Ahmet sonunda.
Bak hemen önümde.
Marked a location.
Şimdi bitiriyorlar.
İki kişiler la bir de.
O iki, ikinci bot sesiymiş demek ki. Ben aşağıda baydım onu. Bak geliyor.
Bak kapıyı. <laughs> Dom ağzı domalına.
Dön bota, dön bota. Dön bota. Geldi Ahmet. Şu öbür kapıdan geldi. Ha siktir, bir tane bir. Bir daha geldi.
Bak.
Ay.
Bak şimdi.
Aslanım benim be. Ha siktir, araba geldi. Dur oğlum, bir cam basamadım. Bir cam basayım yine gelin. Ya bir dur ya. Bir dur ya. İşte alıp durur. Bale bale.
Viski var lan. Bir de o çıktı. Viski, rakı, vodka.
Bir dakika.
Hmm. Abi.
Bir de adrenalin basarsam geldi, geldi.
Tamam tamam.
Bir tane kaldı herhalde. Bekliyorum. Şu ileride var bir tane de.
Marked a location.
Vurduydum canı az. Temiz. Hadi kuzum, hadi lobinize.
Niye kafayla baktın?
Şerefsiz Ahmet düştün zannettim, biliyor musun?
Hmm. Aman bak.
Ahmet sekiz vardır ha sende.
Köylerde A V M var. Yukarıya siz bakın isterseniz.
Hı hı.
Nerede bu?
Alttakilerde vardı bir şeyler çatıdakilerde.
Oo, burada Ahmet.
Kulübede Muhammed.
Öbürünün de canı az.
Nasıl bir ya?
Vurmadım.
Marked a location.
Üç, üç kişi yanlış saymadıysam. İkisine bayağı vurdum. Basalım dersen hemen. Şu ön, önümdeki depeye vuruyorum.
Marked a location.
Aynen.
Ağacın oraya vur gitsin.
İleğimin canı sıfır. Azıcık daha ilerisinde diyorum.
Evet.
Ahmet hep düştün zannediyorum. Şu dropshot'ı atıp durma ya. Adama heyecanla sıkıyorum. <laughs> Ölsün diye. Ne diyeyim lan? Bizim kolorduya ateş açtılar teröristler.
Hı.
Komutan dedi ki ertesi gün şey olağanüstü toplandı biliyor musun bütün şeyler? Albaylar malbaylar bizim şeydeki, birlikteki.
Seni mi çağırdılar Muhammed Albay diye?
Yok la yok. Çağırdılar, şey toplandılar hep böyle askerlere moral motivasyon konuşması yapıyorlar, tamam mı?
Eskiyi çağırıyorlar.
Bunu diyor yalnız diyor ailenize söylemeyin diyor.
Gittin ha?
İşte helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştirdik falan diye abartarak diyor anlatmayın diyor komutan. <laughs> Ay öyle Dilaver Yüzbaşı iyi adam.
O, boş ver ya. Bir de tarlaya götüreyim ben. Dursun tarlada.
<laughs>
<laughs> Tabii yazın giderken ikiye atalım. Kamyona götürelim.
Adamlar orada bak kulübede. Verdim birine. Bizim arabaya da gitti herhalde.
Kesinlikle nice'lık yani. Nice'lık ne kelime ya. Böyle bir nice'lık olamaz yani. Şu iyi hoşuma gitti. Oyundan sonraki duruşu da öyle ya Ahmet. Gördün mü? Dikkat ettin de nasıl iyi?